İznik Gölü Türkiye'nin en sakin yerlerinden biri gibi görünse de aslında altı büyük bir sırla kaynıyor. 2014 yılında gölün dibinde bir yapı fark edildi. Fakat bu sıradan bir kalıntı değildi. Tam 1600 yıllık Aziz Neofitos'a adanmış bir bazilika, antik dönemden kalma bu yapının neredeyse hiç bozulmadan gölün dibinde kalmış olması bilim insanlarını bile şaşkına çevirdi. Ancak asıl dikkat çekici olan bu yapının sıradan bir kilise değil, Hristiyanlık tarihini kökten etkileyen bir yer olabileceği. Bazı iddialara göre burada gizli konsüller yapıldı. Kilisenin kaderini değiştiren kararlar alındı. Öyle ki Papa'nın bile bu gölü işaret ettiği ve orayı görün dediği söyleniyor. Peki neden? Hangi sırlar gölün altında kalmaya devam ediyor? Üstelik gölün suları o kadar sığ ki bu devasa yapı neredeyse